İplerini attılar. Ve asiyyehum, elindeki asaları attılar. Bunlar güneşin karşısında hem zibeklenmiş bir halde bir bir üstüne oturdular mı? Güneşin tesiriyle hareket değil, titreme oluyor. Zaten zibekin hali odur. Güneşin karşısında durmuyor. Ve kâlû bi'izzeti firavune innâ lenahnul gâlibûn. Dediler Firavun'a, sürur peyda oldu, biraz hareketleri gördüler mi? Firavun'un izzetiyle yemin içiyoruz da biz galebe edeceğiz. Çünkü elimizde bak bir dağ gibi teşkil etti, hepsi de hareket ediyor. Onlar zannettiler Musa Aleyhisselam'ın da asası böyle bir hareketten ibarettir. Ondan sonra feelqa Musa asahu, Musa Aleyhisselam asayı attı. Atarken feizahiye telkafu ma yefikun. Feizahiye o zaman asa telkafu yani tebteli'u telkafu lokme ederdi ma yefikun onların attığını. Ağzını açtı, kudret-i ilahiye ile onların hepsini yuttu. Evet.
Nereye gitti? Yok oldu gitti.
Yok oldu evet. Evet. Telkafu teltekifu yani tebteli'u bel ederdi ma yefikun onların yaptığı bu yöneyi. Bu sahareler bu hali görünce başladılar, anladılar ki bu Allah'tan başka bir şey değil, bu sihirle alakası yok. Öyleyse feulqiyes saharatu sacidin. Sahirler başını yere koydular secde ettiği halde. Anladılar ki bu Allah'tan başka bunu yapan kimse yok. Sihirle bir alakası yok. Secdeye koydular, fiilen iman ettiler. Kavlen de dediler, kalu amennâ bi rabbil alemin. Biz Rabbil alemine iman ettik, vahdaniyetine iman ettik. İkrime radıyallahu anh diyor, sabahleyin sahara olarak geldiler Musa'ya düşman, akşam şehit olarak gittiler Allah'a dost. Sabahleyin düşman geldiler, akşam şehit olarak dost gittiler. Rabbi Musa ve Harun'a, Rabbül Alemin ki Musa ve Harun'un Rabbidir diyor.
İman etti.
İman ettiler. Şimdi bu Firavun bunu işitince, bu sefer Firavun'un hali berbat. Kâle lehu, kâle âmentum lehu. Firavun saharelere dedi, siz iman ettiniz Musa ile. Kable en azene lekum, ben size daha izin vermeden. Siz benden haber vermeden hemen izin attınız, verdiniz, yaptınız. Hemen iman ettiniz. Demek ki gizli sizin bir haliniz var onunla. İnnehu lekebirukum ellezî allemekum. Demek ki sizin büyüğünüz odur, hocanız o idi. Size bunu talim etmiş idi. Gizli bir takip, talimatınız var benim aleyhimde. فَلَسَوْفَ تَعْلَمُونَ. Siz göreceksiniz ben size ne yapacağım.
Ne yapacak? لَوَقَطْعَنَّ اَيْدِيَكُمْ. Ellerinizi keseceğim. Ve ercülekum, ayaklarınızı da keseceğim ama min hilafın, ters. Sağ eli sol ayakla, sol eli sağ elle. Böyle keseceğim. Bununla da, bununla da iktifa etmem. Ve leusallibenneküm ecmaîn. Hepinizi de asacağım. Başka ayette fi cüzû'an nehli, hurma ağacına asarım. Tabi astıktan sonra hurma ağacı daha kolay olur orada belki. Sahirler bunu işitince, çünkü kalbi Allah, Allah Celle Celaluhu nur ile doldurduğu için, kâlû lâ dayre, yani lâ darara, hiçbir zarar yok. Biz vücudumuz gitse bile, beni bizi öldürsen bile, hiçbir zarar yok, biz ölümden ve senden korkmuyoruz. İnna ila rabbina munkalibun. Biz o vakit Rabbimize munkalib rücu ederiz. Dünyadan gideriz fakat Halık'ımıza avdet ederiz diyor. İnna netma'u en yagfire lena rabbuna. İnna biz netma'u rica ediyoruz, tamah ediyoruz ki en yagfire lena rabbuna. Rabbimiz bize setretsin, mağfiret setr demektir. Hatalarımızı affetsin. En yagfire lena rabbuna hatayana. Tamahımız, ricamız budur ki Rabbimiz setreder bizim hatalarımızı. En kunna hatayana. En kunna yani bi en kunna evvelel müminin. Bu zamanın ilk müminleri biz olalım. Biz de bunu rica ederiz. Firavun bunları yaptı. Yaptıktan sonra Musa aleyhisselam müteessir oldu, üzüldü. Üzülünce Halık-ı kainat perdeyi kaldırdı, o sahirlerin halini ve derecatını Musa'ya gösterdi. Hepsini birer birer görünce Cenab-ı Hakk'a secde-i şükre gitti. Dedi elhamdülillah ümmetimden oldular ama bir saat ameliyle. Evet, evet. Hı. Hepsi de şehit ama amel etmeden bir lahzada derecatı tay ettiler. Hı. Sonra ondan sonra yine mütareke devam etti. Firavun cesaret etmedi Musa Aleyhisselam'a bir şey yapsın onlara. Mahallesinde devam etti. Biz karışmayız size gibi. Musa Aleyhisselam birkaç sene yine devam etti. Fakat gittikçe pisliği fazla olunca vakit geldi, Cenab-ı Hak Musa'ya emretti, artık Beni İsrailleri al da Şam'a git. Yani devam etmiştir ondan sonra birkaç sene. Avarden ki Firavun befermud ta dest rast ve pay çep an müminan ra bebiridend. Ellerini kestiler. Sonra bir miktar kaldıktan sonra Cenab-ı Hak emir verdi. Emri ilahi bu. Ve evhayna ila Musa, biz azimüşşan Musa'ya vahyimizi verdik. En esri bi ibadi. Geceleyin İsra gece yolcusuna derler. Subhanellezi esra. Ha.
Geceleyin benim kollarımı al götür, innekum muttebe'ûne. Onlar sizi te, sizin arkanızdan gelecek. Yani mütteba seyrin, geceleyin gitmenin sebebi bu. Sizi takip etsinler. Takip etsinler ki helak olsunlar. İnnekum muttebe'ûne. Siz takip olunacaksınız. Böyle emretti. Musa Aleyhisselam da emri ilahiyle kendi kavmine iman edenlere söyledi. Hazır oldular. Geceleyin çıktılar yola. Firavun bunu işitince arkasını takibe başladı. Fakat nasıl takip? Onların birkaç misli asker takip etti. فَأَرْسَلَ فِرْعَوْنُ فِي الْمَدَائِنِ حَاشِرِينَ. فَأَرْسَلَ gönderdi, Firavun memurları gönderdi sabahleyin. Fil medaini şehirlerde haşirine asker cem etti. Onların birkaç misli. Çünkü Musa beraberdir. Onlarda beş altı yüz bin kişi vardı. Onlarla belki bu muharebe devam ederse belki bir şey olur. İhtiyaten onun birkaç mislini toplamak için etraftan birçok askerler topladı. Ve halka diyordu, manevi olan kuvvet. Malum ya, manevi kuvvet tamam olursa ordular bile hizmet görür. Manevi kuvvet noksan ise ordu bile hizmet görmez. Bunu biliyor Firavun, manevi kuvvetlerini tekmil etmek için diyor ki, böyle talimat vermiş. İnne haulâi, bunlar yani bu cemaat, yani bu Musa ile Beni İsrailler leşirzimetun kalilun, ufak bir taifedir elimizde. Yani bize karşı dayanacak bir insanlar değillerdir. Tekiye ediyor ya. Ve innehum lena legaizune. Biz onları takip ettiğimizin sebebi de lena legaizune, bizi gayz, bizi üzüyorlar. Üzdüğü için de biz bunu yapıyoruz. Yoksa bizim nazarımızda bir kıymetleri yok. Ve inna lecemi'un hazirune. Ve inna bizler ise lecemi'un topluyuz, kuvvetliyiz. Hazirune müteyakkızız. Böyle talimat vermiştir halka askere. Bak askeri tertibat. Asker bir yere gittiği zaman askerin tertibatı daha kuvvetli olsun diye askere siz daha kuvvetlisiniz. Kimse size mukabele edemez. Düşmanın tetkik ettik, düşmanın kuvveti gayet azdır. Size karşı bir gün bile dayanamaz. Böyle denilse daha faydalı olur. Değil mi? Talimattır. Hı? Ya. Hı. Böyle yapınca فَاَخْرَجْنَاهُمْ Biz azimüşşan Cenab-ı Hak emrediyor. Onları çıkardık. Firavun ve etbaını min cennetin bağlardan. Nil'in her tarafı, her iki tarafında bağlar ve bahçeler vardı. Ve uyunun cari olan ırmaklardan. Demek ki bugün baraj yapıyorlar da önünü tutuyorlar etrafa gitsin. O zaman da Nil'den etrafa su almışlardı. Kanallar gibi, evet, kanallar. İsmi baraj koy, kanal koy, ne olursa Nil'in suyunu etrafına almışlardı.
Ha, bunlardan hepsini çıkardık ve kunuzun hazine gibi mallarından ve makamın kerim, kerim olan yerlerinden onları bu düşünceyle, bu sakim olan düşünceyle Firavun'a tabi olarak çıktılar Musa Aleyhisselam'ı takip etmeye. Kezalike, nasıl ki bunları bu nimetlerin içinden çıkardık ve evresnaha Beni İsrail'e. Beni İsrailleri de bu mal-ı nimete varis yaptık Musa Aleyhisselam ile etvanı koyduk çünkü onlar helak oldular. Bunlar tamamıyla geldiler.